Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta Hypixel girilir ve nasıl e, The Hive girilir ve nasıl daha doğrusu sunuculara girilir. Hemen bir Minecraft'a giriş yapalım. Bunu arkadaşlar istediğiniz Bedrock sürümünde de oluyor. Beta sürümünde de oluyor arkadaşlar. Yani Bedrock şey değil ama yani şey yani en azından neydi onun ismi? Unuttum. Arkadaşlar neyse. Şöyle ben bir on iki nokta birde deniyorum ben. Şimdi ilk önce burada oynaya basıyoruz. Daha doğrusu oynadan önce buradan bir tane Microsoft hesabı olmanız lazım. E, bende olduğu için. Şimdi oynaya basıyoruz. Sunucular kısmından bakın CubeCraft var, The Hive var. Hypixel'imiz burada. Sunucu I P'si burada. Şimdi hemen girelim. Nasıl yapıldı? Evet arkadaşlar, buraya gelip buraya arkadaşlar Hypixel yazacaksınız. Hypixel dedim ama yani Nether Games aslında Hypixel'e çok benzer. Pixel. Buraya play nokta nether Bek bir dakika olmadı ya. Boşluksuz olması lazım. Nether Games nokta org yazıyoruz. Yani bırakabilirsin nokta org gibi. Sonra bağlantı noktası aynı, yani yüz doksan bir otuz iki. Bu sunucu zaten ekli, yani ben de var. Buradan buraya geliyor arkadaşlar ve sunucuya basıp bir katıl deyin. Evet arkadaşlar geldim. Az önce bir şey çıkmıştı da bir işim çıkmıştı. Şimdi bakın sunucuya gidelim. Bakın buradan sonra biraz kasabilir, telefondan oynuyorum. Bakın Bed Wars Playing D dört yüz yetmiş beş. Bunu tıklayın üzerine. Solo, Double, Squad bir ve bir, iki ve iki. Ben solo'yu göstereyim size ilk önce. Bu da Bed Wars'ın bekleme lobisi. Evet.
Buradan. Evet arkadaşlar, Bed Wars'ta bu şekilde. Sizce Bed Wars arkadaşlar nasıl? Hatta bir ufacık göstereyim size. Bakın. Item bu. Item shop. Buradan. Bakın blok. dört ayırın. Ha, yetmiyor. Ben bir bedi kaplayayım. Telefonlar oynamak zor arkadaşlar. Normalde bilgisayarda oynamak kolay. Hem de bende bir de ping var. Fazla. Flash ping var mıydı ya? Geldi be. Ping var ha. Bir dakika. Bundan ping var bende de var. Bilgisayardan oynadı çok belli. Neyse bir chat'e slash ping yazacağım. Slash ping kırk iki demez fazla. Neyse sunucudan çıkayım ben hemen. Çıkayım sunucudan. Burada kesinlikle kendi yaptığım bir sunucu değil. Zaten çok oyuncudan görünür. Sunucu falan da açmadım. Arkadaşlar. Ee, sizde olmazsa arkadaşlar yorumlara belirtin hangi sürümde oynadığınızı. Belki sizde sıkıntı çıkabilir ama bu bir on, bir on zaten bir on iki nokta arası bende de zaten bir on iki nokta bir. Neyse arkadaşlar video bu kadar da görüşürüz. Bay bay ve Cerenimo.